Reyhan abla tanıştırayım kendisi benim dayım olur. Ayhan dayım. Bu nasıl dayım? Böyle dayım olur. Sen bu adamı niye benim evime getirdin? Senin evin yok muydu? Tamirhaneye götürseydin niye benim evime getiriyorsun Cengiz? Şuna şu bak şu bak. Şu bak işte Ablacım kendisinin sanatçı kişiliği olduğunu düşündüğü için öyle oldu. Sen ona bakma Reyhan abla ya benim tamirhanede de biliyorsun dadirat var. Dadirat olduğu için de ben maalesef tamirhaneye götüremedim dayımı. O yüzden de iki lokma bir şey verse yesin içsin ya. O kadar yol geldim hiç yemek verilmiyor. Yeğenim ne olacak? Reyhan abla bir de beni de yemek istiyor. Reyhan abla. Ne var Cengiz? Reyhan abla Ayhan dayım benim acıktığı zaman çok fazla sinirlenip çok değişik değişik hareketler yapan bir insan kendisi. O yüzden Ayhan dayı hiç merak etme sen. Ayhan dayı hiç merak etme. Reyhan ablam sana bu ellerle, a bu ellerle yemek yapacak. Vav wow, altınlara bak altınlara. Cengiz sen bırak. Tipi <laughs> köpeği gibi ne patimi sallıyorsun? Umarım ağrıttın be. Hadi gül okuma bir şey olur. Tamam, hazırlayayım. Peki. Misafir gelmiş hmm. yine evime. Hmm. Hazırlayıvereyim hmm. bari. Ee Ayhan dayım nasıl geçti yolculuğun? Otobüs yolculuğu zordur bilirim. Şişti mi ayakların ne oldun? Ayakkabı biraz vurdu yeğenim. Bak bak bak. Bak bak benim dayıma. Bak oh. oh, benim dayımın ayakları. Neresinden vurduysa. Ön tarafından vurmuştur herhalde parmacıkları. Ah oh, benim dayıma. Oh ne palyo çakılıklı adam. Cengiz'in dayısı mıymış neymiş her neyse. O şey, gerçi Cengiz'in tipine de pek insan tipi denmez ama neyse. Bu da dayısını övüyor mu sövüyor mu ben anlamadım. Neredeyse ayağına olacak şuna bak. Ona da yemek mi Bunları verin. Al. Bir kelle soğan, domates, bir de ekmek, bir de çay. Bir de çay. Bunlar iyisin de otura olsun. Ee, dayı <laughs> Göbek <de> büyümüş ha. <laughs> i̇yi bakmışsın ya. Evet. Şimdi yeğenim ben buraya niye geldim biliyor musun He, niye geldin dayı ne oldu? İyisindir. Şimdi yeğenim ben iyi dinle. Bak şimdi yatırım yapacağız. Bir koyacağız. Yüz alacağız. Çok önemli bir yatırım yapacağız seninle yeğenim. Çok para kazanacağız. Dayı yani tabii ki de daha önceki deneyimlerimizden de yola çıkarsak tabii yani emin misin? Çok e, sağlıklı mı? iyi düşündün mü yani? Köydeki Fadime yengeni hatırlıyorum değil mi? O bana 5 tane bilezik verdi. Ben ona 50 tane bilezik verdim. Ayı Bey. Ayhan Dayı Bey. Bu iş nasıl oluyor? Sen hele bana bir de bakayım. Nasıl oluyor bu? Şimdi. 5 bilezik var bende 10 tane sana geliyor. Sen ona 50 tane geliyor. Aa, 1, 2, 3, 3, 4, 5. tanesini, tanesini vereceğim. tanesini versem. Ee, şöyle yapsak. Ee, şimdi ben sana 4 tane bilezik verince. Sen bunu bana geri 40 tane olarak mı vereceksin? Reyhan abla. Reyhan abla. Ah, ah, dayım tabi çok iyi yatırımcıdır. Ah, ah. Tabi tabi çok para kazanacaksın. Şimdi nasıl yapacağız onu? Reyhan, Reyhan abla bak bu konuyla ilgili olarak daha iyi hesap yapıp daha iyi şey yapılıp şey o şekilde olabilir Reyhan abla. Şey, sen bir dur. Reyhan, durun. Reyhan, durun. Reyhan, sen. Reyhan sen. abla Reyhan sen bir dur. Karışma. Ben bunu tutacağım. Kırmızı tane geri alacağım. Ama bildiğin gibi değil ama. Ama ne senin dayı? Ya aşağıdan sermaye yazdım. Sermaye yazdım. Şimdi Ayhan dayı beyciğim. Ayhan beyciğim. Canım benim bak. Güzel dayısı. Şimdi ne dedik? 5 bileziğe dedik 50 bilezik vereceğiz. Tamam bekliyorum ben seni. Bekle. Ben bekliyorum. 50 tane gelecek değil mi bana? 50 tane gelecek bana. Bana 50 bilezik gelecek değil mi? Sen daha çok beklersin.